Sahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Selamlar arkadaşlar. Solo oynayalım. Bakalım.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Argus'u uzun zamandır oynamadım.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Evet, atıyorum. Evet kanka.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin. Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için. Yargının ta kendisiyim.
Tigreal şey Zilong bana doğru geliyor.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek. Kan ve şiddet beni cezbediyor.
İlk kan. Düşman katledildi. Geri çekil.
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yapma be.
Katledildin. Düşman katledildi.
Neyse. Bizim Gus aldı. Helal olsun. Abi Dyrroth öldürmek çok zor ya. Yani
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
abi saldırsana.
Saldır. Bir düşmanı
Düşenlerden
Okey.
katlettin.
Sonunda.
korkarım ki yerimi Rafael alırdı. Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Seri katil.
Ah Rafaela.
Tamam, güzel.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Buraya kadar.
Herkes ölümü tadacak. <laughs>
Kana susamış.
Harika.
Ben hariç.
Geldiği gibi öldü geri. Ben buradan direkt aşağı yardırayım.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için. Yargının ta kendisiyim.
Saldır. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katledildi.
Ah be, ulti açmayı unuttum. Ben Argus oynuyordum değil mi?
Devam etmeli.
İnanılmaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse ya, toparlayacağız toparlayacağız, sıkıntı yok.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Geri çekil.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Rakipsiz.
Oyun ortada şu anda. dört tane asistim var. Kilim olmasından asistim olsun daha iyi.
Saldır.
Yani sıkıntı değil. Kasarız yine de.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Şu anda ultim var.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek. Sakın ol asla değil.
Okey.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor. Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamam, güzel. Harika.
Bir kuleyi yıktın.
Ben buradan yardırırım. Daha beni tutan olmaz ya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Tabi bu haricinde.
Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Okey.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
Saldır!
Neyse buradan güzel kaçtık.
Göster kendini.
Gel oğlum gel.
Seni
Doymuyor.
Gel derdin ne senin, gel.
Düşman ikide iki attı.
Ultim var nasıl olsa. Bir dakika, niye bizimkiler teslim veriyor?
Düşman üçte üç attı. Seri katil.
Şunu bir alalım.
Üst kulenin ikide iki.
İyi, bunu da aldık. Şunu direkt alacağım. Can yenilemem lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Evet.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Düşman kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Bir anlık kastı oyun sanki.
Öfkem böyle bitmeyecek.
Yoksa ultiye basıyordum sürekli. Her neyse bakalım ne kasmışız.
Takımın bir kule kadar.
O karşı Van Van bayağı bir işi götürüyor. Ben karşı Van Van için ne yapabilirim?
Düşman katledildi.
Tabii ki bunu şuna çevirebilirim. Doğa rüzgarı kasmak şart oldu karşıya.
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç.
Saldır!
Böyle yanıyor ya kılıcı falan, çok tatlı gözüküyor ya Argus.
Kuşlar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Saldır!
İster insan, ister iblis olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes yargılanacak.
Oraya zaten yetişemem.
Düşman ikide iki attı.
Oraya yetişemeyeceğim için şuradan bir kule daha alma almak istiyorum.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Takımın bir kule yıktı.
Ah Rafaela.
Saldır! Düşman takımın bir kule yıktı.
Şimdi ee, karşı Zilong da Phantom'la şey kasmış. Onun için bu kadar vuruyor. Bunları ne yapmak lazım? Şunu da alacağım. Kritik kritiktir abi. Full kritik olsun.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Şu Estes'in şöyle bir sesini keselim.
Katledildi. Geri çekil.
Çok fazla laf ediyor sürekli.
Saldır!
Geliyorum oraya.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Harika.
Lord'a saldır.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafaela alırdı.
Lord en mantıklısı olacak.
Lord'a saldır.
Toplan!
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç.
Takımın lordu katletti. Saldır!
Çok güzel.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Düşman manyak attı.
Ne? Bir saniye, ne oldu?
Düşman vahşi attı.
Öyle bitmeyecek.
<laughs> Vahşi attı ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yani benim suçum bence burada. Çünkü hem ee, doğa rüzgarı varken hem de bir de ölümsüzlüğüm varken ben neden basmadım? Onu sorguluyorum şu anda.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Argus'u uzun zamandır oynamamışım. Ee, biliyorsunuz destek ve tank oynuyorum ben sürekli. Yani bazen oluyor böyle ya.
Düşman katledildi. Saldır!
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Düşman katledildi.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız. Yargının ta kendisiyim.
Düşman ezip geçiyor.
Kaos
Abi ya.
Geri çekil. Düşman üçte üç attı.
etmeli.
İnanılmaz. Hayır ya. Benim şu an düşüncem şu. E, herkes daldıktan sonra ben dalacağım, bitireceğim.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Ya şu an T F oluşuyor. Herkes bir birbirine girsin.
Kalbimdeki çukurdan çok daha derin.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İkide iki.
Okey. Şimdi de gidelim. Şu elemanı indirelim.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Üst kuleniz saldırı altında. Saldır!
Aslanavista.
Buraya kadar.
Okey.
Rakip katledildi.
Yapacağım buydu yani.
Takımın bir kule yıktı.
Ee, Lord'u alsak güzel olur ama yine de daha.
Saldır!
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Lord'a saldır.
Lord'u ben alırım herhalde.
Takımın bir kule seri katil.
Bir zamanlar merhamet dolu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. ikide iki. Düşman katledildi. Üçte üç.
Neyse, ekstradan Lord'u almış olacağım.
Rakip katledildi.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Lord'u tam almışken bitti. Yani bayağı zor bir şeydi. Karşı tarafa vahşi attırdık. Ne bileyim yani bayağı bizi zorlayacak gibiydi ama aldık yine de oyunu. Almamızın sebebi tabii ki e, hani Gus olsun, ondan sonra işte Kerry olsun, iyi oynadılar bence. Kötü oynamadılar. Daha sonrasında hani Gus'un e, tabii ki daha önceki videolardaki bildiğiniz gibi sürekli giriyoruz onunla. Abonelerimle giriyorum demiştim. E, bana mesaj atarsanız beraber sizlerle, sizlerle beraber girerim. Sıkıntı değil. Ha, karşıdaki Van bana e, biraz yazık oldu diyecektim. Yani yapacak bir şey yok. Hani Estes gibi bir karakteriniz varken karşı tarafta hani e, ölmek yani Estes kullanamadı bence kendini orada tam olarak. Aldığı itemler de zaten yanlış bu arada. Karşıda yani o kadar e, vuracak bir şey yokken gitmiş bir de üzerine kitap falan almış. Kitap alacağına en azından bir tane e, mana ayakkabısı alsaydı, geri kalanı tank çıksaydı Estes ölmezdi, yanındaki arkadaşını da öldürmezdi. Van Van'da iki tane umutsuzluk almış. O da ayrıyetten bir yanlış e, seçim yapmış. E, yani benim düşüncem bunlar. Onun dışında zaten ben iki kere yanlış seçim yaptım. Rüz- Doğa rüzgarını basmadım. Daha sonrasında ulti basmadım. İki kere öldüm Van Van'a. Bu ölmelerim buraya kadar uzattı yani oyunu. Neyse. Aldık yine de. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.